Emre bastığın yere dikkat et. Mustafa bastığın yere dikkat et. Aa bak burada eşyalar var. Buraya girebilirsek çok iyi olur. Mustafa it bakayım. Çek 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 çek. Ha? Ha? Allah belanı.
Motor da var kanka ya.
Motor. Bu motor değil mi Emre?
Evet. Turbo lan bu.
Turbo mu?
Natürlich. Turbo.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi tren koltuğu var eski. Şurada da herhalde yaslanma yeri olabilir. Kasalar, aletler var. Yürüdüğüm yer şöyle bir yer. Bunu çekince gidiyor mu tren?
Bilmiyorum ki.
Çekelim. Gibi öyle. Şuna bak çavuş ne kadar eski.
Oha lan.
1, 2, 3. Bu demirlerde motor parçalarıyla alakalı bir şey olabilir. Ya şey, tren içine.
Isıtma. Aynen. Yani sıcak, soğuk.
Bak trene binsem kanka net oturacağım yer şurası bak gel. %100 şu köşede otururum. Şu köşe o kadar mükemmel ki <laughs> dizaynı falan.
Vallahi ışık geliyor. Bir dakika bir dakika. Kapat.
Her yıl milyonlarca insan sessizce bu dünyadan ayrılıyor. Bazıları kimse fark etmeden günlerce, haftalarca öylece kalıyor. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir bina. Ama içinde zamana yenilmiş hayatlar var. Dokunulmamış eşyalar ve bir zamanlar var olan insanlar. Terk edilmiş evler, donmuş anılar, susturulmuş hikayeler. Kapılar kapanmış, perdeler yıllar önce çekilmiş. Ama bazı izler hala orada. Sadece görmesini bilen gözler için. Ben Evren Akyüz. Gerçekle yüzleşmekten korkmayanlar için buradayım. Burada kurgu yok. Burası gerçek.
Merhaba arkadaşlar, ben Evren Akyüz ve bugün sizinle arkamda görmüş olduğunuz eski trenlere giriyoruz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar arabamızı atladık, tam 1,5 saattir yol sürüyoruz. Konum burayı gösteriyor. Şu an yağmur yağdığı için ıslanıyoruz. Biraz acele tutacağım bu başını. Trenler varmış eski, bayağı eskiymiş. Burası da aktif bir tren yeri gördüğünüz gibi. Şimdi buraya hızlıca gireceğiz. İçeride ne var ne yok size göstereceğiz. Biz de meraklıyız. İnşallah güzel şeyler vardır. Buradan mı girelim, ileriden mi bakalım?
Bence buradan girin.
Buradan girelim sonra yukarıya doğru gideriz.
Şuraya bak.
Skibidi tuvalet evet.
Sen gelse uzaktan duyarsın zaten lan.
Ya duyarsın. Dur. Nasıl? Tamam sen çık.
Dur dur dur. Delik var burada lan, düşme sakın. Aa oğlum burası çok şahit lan.
Tut kamerayı.
Alsana Emre.
Dur.
Dur lan. Çık kamerayı.
Yardım edeyim mi?
Kapalı bir yer bulmamız lazım ya.
Niye?
Islanıyoruz ama. Emre bastığın yere dikkat et. Mustafa bastığın yere dikkat et.
Oğlum burası baksana hep delik ama. Çok sakat lan yürüdüğümüz ya.
Oğlum çökebilir ha.
Düşüyorduk zaten lan.
Ay, aşağı mı?
He.
Şayde.
Gidiş yok falan.
Allah belasını versin. <laughs> Ya yanlış yere girdik. Koyayım ya. Yürü yürü ineceğiz.
Şu taraftan mı yürüsek de acaba daha mı iyidir?
Nereden?
Şu sol taraftan.
Bence oradan daha mantıklı çünkü
Tam oradan yürüyelim o zaman.
orada arabalar yok. Ha, arabalar diyorum.
O zaman şuradan yürüyelim ha.
Evler yok. Evet.
Emre nokta lan. Ama önce bak da tren gelmesin.
Senin kafanı sikeyim.
Ey Allah'ım. Oh my god. Yağmur yağıyor arkadaşlar. O biraz şayse oldu.
Görmüyoruz ki hiçbir şey amına koyayım.
Bakayım.
Kapkaranlık.
Arkadan dışarı bakma.
Bakacağız kanka ya. Bence ilk şu tarafı bitirelim, sonra bu tarafı yürüyelim.
Böyle kameralar var mı peki ya?
Yok lan burada yoktur.
Buraya spreyle yazı yazabilir miyiz Mustafa?
Burası ıslak lan bir şey. Buraya yazılmaz bence ya.
Aa bak burada eşyalar var. Buraya girebilirsek çok iyi olur.
Açık değil mi lan zaten bu?
Emre sen bırak bir bakayım. Mustafa it bakayım.
Niye ettim kanka?
Onu. Çek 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 çek. Ha? Ha? Çok ses çıkarma. İşte burasıydı arkadaşlar mekanlar. Eşyalı diyordu. Biri bu. Diğeri nerede acaba? Buna bir bakalım da.
Gir kanka.
Allah belanı. Hadi canım. Bunlar ne lan?
Oha.
Burası şey değil mi lan?
Savaşta mühimmat taşıyan trenlere benziyor.
İtfaiye şeyleri değil mi bu?
İnceleyeceğiz. İlk şu tarafa gidelim.
Bu çok ağır kanka ya. O çok ağır bu arada.
Demir mi lan o?
Göster bakayım.
Demir de bu tren şeylerini bozulursa, kırılırsa şey tamir yapmak için şey değil mi lan?
Tahmin mi? Bu arkadaşlar burası büyük ihtimalle yani bu eşya taşıma vagonu. Yolcu vagonu değil. Kapalı zaten. Pas mı lan bu? Tahta mı yoksa? Yok, tahta.
Lan bu ne lan? Bu çok ağır.
Motor. Bu motor değil mi Emre?
Evet. Motor. Büyük bir turbo gibi gözüküyor.
Bak bağlamışlar düşmesin diye giderken. Çok sağlam bağlamışlar.
Çok ağır ya.
Turbo lan bu.
Turbo mu? Turbo şu an.
Natürlich. Turbo.
Turbo.
Şu taraftaki sandıklarda ne var çok merak ediyorum. Vay ben size yazmam yazık ki ya, tertemiz amına koyayım. Oğlum bura bence Lost Place değil ha. Normal eşyalar var yani.
Çünkü hepsi de böyle temiz, şey yok.
Aynen.
Zaten bir şey çalmıyorum farkında mısın? Dediğim gibi sprey de yapmıyorum.
Ne çaldı, ne çalıyoruz ki amına koyayım, öyle bir konuştum ki <laughs> insanlar da şey.
Ne çalıyoruz ki lan? Bir şey çalmayalım diyor.
<laughs>
Senin kafanı sikeyim.
Sanki amına koyayım her yerden bir şey çalıyorsa. <laughs> Yavrum.
Arkada çok...
Bendim ben.
Evren tipine bak.
Gördün mü tam kapak fotoğrafı oldu. <laughs>
Tamam. Gözünü patlatacaksın.
Oh my god. Bu nasıl domates çorbası? Burada koltuklar var kanka, çıkarmışlar. Tren koltuğu. Dize.
Al tut.
Und dize. Çok bir şey yok arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tren koltuğu var eski. Şurada da herhalde yaslanma yeri olabilir. Burada da kasalar, aletler var.
Biri geliyor mu diye bakıyorum lan.
Neye bakıyormuş?
Birisi geliyor mu diye bakıyorum.
Burada arkadaşlar belki de yardım için dağıtacakları eşyalar var ama çok eski yani bunlar, bezler. Belki de trende bir şeyleri silmek için de kullanıyor olabilirler. Yürüdüğüm yer şöyle bir yer. Baba yorgun.
Yok.
Bunlar şey camı lan.
Skibidi hayvat.
Sıkıntı tuvalet. Ne diyorsun?
Skibidi tuvalet. Dışarıda çok yağmur yağıyor ya. Bugün bu gece buraya mısınız acaba? <laughs>
Hı.
Biliyor musun?
Gidiyoruz.
Ben atlamam. Al şunu. Adam edebini
Musti gideceğimiz yeri direkt bul kafanda. Kafanda. O taraf mı?
O tarafta çok bir şey yok lan.
Nasıl yok?
Yok tabii ki.
Gel ya, ne varsa göster bize. Burada da arkadaşlar eski vagonlar var. Bunlarla büyük ihtimalle tank falan taşıyorlardı <laughs> savaşta. Bak ciddi makara yapmıyorum. Böyle tank taşıyorlar böyle vagonlarla. Bunu çekince gidiyor mu tren?
Bilmiyorum ki.
Çekelim.
Yok lan, <laughs> yapma yapma. Oğlum. <laughs> Amına koyayım, haynama doğru uçacak.
Bu da öyle. Bir şey var.
Aha gidiyordu bizimki.
Gidiyordu vallahi.
Musi geliyorsun.
Yağmur yağmadı ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü video kalitesi biraz kötü olabilir. Çünkü bayağı karanlık. Bir de dışta çekiyoruz. Işık da pek bir şey yaramıyor ama onun için biraz kötü olabilir.
Bu ne ya? Tekerlere bak.
Dur bir. Önden bir tren mi geliyor?
Korksana lan.
Şşt. Bir dur bir. Tren geliyor.
Tren gelmiyor galiba.
Yok yok gelmiyor.
Şuna bak çavuş, ne kadar eski.
Oha lan.
Siktir ya. Kitlemişler ya.
Vallahi mı?
Vallahi.
Burada bunun içinde bir şeyler var diyorlardı işte.
Kesin bunun içinde bir şeyler var. 2-3 yerde bir şey var diyorlardı. Birine girdik. Birine bu kitlemişler baksana.
Hı.
Şayde.
Musti?
Gene başladı, gene başladı, gene başladı.
Emre şurada kapı var açık, gel.
Musti nerede ki ya?
Ya karşı taraftan geliyordur aman oğlum, nerede?
Bu çocuk niye böyle yapıyor bilmiyorum ki amına koyayım ya. Şuraya doğru bir tutsana bir ışığı şey yapayım.
Allah belanı vermesin. Mustafa! Koş koş!
O.
Görüyorsunuz arkadaşlar ruh hastası.
O var şu lan.
Oğlum ne kadar çabuk gittiniz lan.
Gel gel şurayı açalım birlikte. Aynı anda hadi. Şurayı. 1, 2, 3.
Oğlum burası aktif bence, baksana.
Bence de. Yapacak bir şey yok. Gel. Musti şunu tutar mısın? Gel. Orada bas çekiyorum. Musti orayı göster sen oradayken.
Bakayım bir burada ne var? Burada değişik aletler var da bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum lan. Şeyler taşımak için tekerlekli bir şeyler. Al kameraman.
Ve burayı da ben göstereyim. Arkadaşlar burada tren basamakları var. Bunlar öyle tren basamakları. Koltuk eski bir tane. Fazla bir şey yok. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ama şu siyah şeyler herhalde kapının yanında, kapıların yanına takılan o ses çıkarmasın, hava girmesin diye takılan şey. Bu demirlerde motor parçalarıyla alakalı bir şey olabilir. Şayse açılmıyor. Önde de şey var. Yolcuların gittiği kapılar.
Aha.
Büyük ihtimalle orada yolcular seyahat ediyordu kanka. Orayı da gösterelim. İnip.
İniyoruz mu?
Evet.
Hızlı yürü Musti. Sen. O zaman yürü. Burayı diyorum bak kanka. Varte gireyim mi? Burası herhalde yolcuların seyahat ettiği taraf. Ya.
Ha, burası enteresan.
Gel.
Oo, bura çok güzel.
Geldim geldim.
Geldin mi?
Evet.
Arkadaşlar burada bir tuvalet var. Trenin tuvaleti büyük ihtimalle. Yürüyoruz.
Panik yok.
Çok iyi lan.
Bunlar herhalde eşya koymak için değil mi?
Aynen.
Donanımlıymış lan eski trenler. Ben bu kadar donanımlı olduklarını bilmiyordum. Bak yazıyor zaten Österreich, Avusturya'ya falan gidiyormuş. Vay be. Şey, tren içini mi?
Isıtma. Aynen. Sıcak, soğuk.
Soğuk nasıl yapıyorlar lan?
İşte bak şurası sıcak. Şurası yarı yarı. Orta. 1,5 yazıyor.
Hı.
Orası sağ tarafta soğuk.
Bu ne? Acil şey.
Bu da şey yok. Bu da havalandırma açma kapama.
Aa. Bak trene binsem kanka net oturacağım yer şurası bak gel. %100 şu köşede otururum. Şu köşe o kadar mükemmel ki <laughs> dizaynı falan. Bir tane yolcu var lan burada.
Oğlum siz kimsiniz lan?
Oğlum unutmuşsun sen. Uyanma, uyansana.
Oğlum hangisini bu lan? Ben en son uyurken 1966'ydı oğlum.
Sen nereye bindin trene?
Oğlum ben en son Hitler'in şey değil mi lan bu? Hitler nerede?
<laughs> Oy.
Führem nerede? Führem?
Oğlum, Führer öldü, yok artık.
<laughs>
O yok.
Die Russen sollen eine Eisenbahnbrücke über die Oder haben.
Unut artık onu.
Tıraş bir şey diyor.
Oh, günaydın.
Austrian Series? Böyle bir kesin yazalım mı lan?
Şahide yazacağız buraya. Burası son arkadaşlar. Gösterelim şöyle vagonun bittiği yer.
Bu ne lan? Kali 229.
İsmini yazalım mı Emre?
Evet arkadaşlar şimdi size tamamen random isim söylüyorum.
Bununla mı yazacaksın?
Ne fark eder lan bence?
Tamamen random söylüyorum. Mustafa hazır mısın?
Mustafa yazmazsa Mustafa çok çirkin.
Eğer şeysek Mustafa Güleç yazmadık değil mi?
Mustafa ya.
Ha bu senin ataşın, bunu güzel yaz lan.
Hatırlamıyorum ki lan o kadar. Kim yazdı yazmadı.
Oğlum bitti mi lan o?
Bitti galiba.
Oradan bir isim yazarsın onunla bence. Mustafa.
Ha şimdi.
Oğlum bu çok, çok kötü ama ya. Çok şey oluyor. Ananı koy.
Bu ip ne okula gitmedim acaba ya? <laughs> Güleç yazsan altına. Oraya. Küçük yaz ya. Oğlum büyük yazma ha, küçük yaz.
Ya ister istemez büyük yazıyorsun ya. Boku çıkmıyor.
Güleç. Ha?
Aa, yanlış yazdım.
Vallahi çok çirkin oldu ya.
Zaten yanlış yazacağını biliyordum da neyse ki son harfi yanlış yazdı. Sıkıntı yok.
Güleç değil miydi lan?
Güleç.
Güleç.
Tam sorun yok.
Sen biraz ama gerçekten çok şey yazıyor. Çok.
Tamam bir tane de ben yazayım. Harun Bayram. Harun Bayam. Yazmadık değil mi biz bunu?
Yok.
Harun diye bir şey yazmadık.
Arkaya yazsana. Şuraya yazsana.
Şuraya, şuraya mı?
Şuraya.
Buraya mı?
Ama şurada Instagram ismi yazıyor ya sol tarafında. Onu blurleyeceğim mi blurlemeyeceğim mi?
Bu mu?
Ha.
Bak ama. Tam kapanmadı ama olsun. Arkadaşlar şuraya Harun yazıyorum.
Ben harbiden kötü yazıyorum ama.
Harun neydi lan? Baya. Bayam.
Bayağı evet.
Arkadaşlar biz grafiti uzmanı değiliz. Elimizden bu geliyor. Zaten alan da çok dar. O yüzden yani. Şimdi
Ama şuna bir bak. <laughs> Bir de şuna bak. Hangisi daha güzel?
Evrenki daha böyle.
Mustafa'nınki.
Bence hayır, Evrenki daha güzel.
Allah Allah. İyi tamam. Emre yazmak istiyor mu?
Ver bir tane yazayım.
Yeni hiç yazdın mı?
Aydın Reis Demre yazar mısın?
Bir kere yazayım.
Kral rica.
Aydın. Aydın Reis.
Aydın Öne Aydın Cemre.
Aydın Cemre mi?
Ha. Aydın Cemre.
Şöyle yazayım.
Oğlum gel gel, aa, kocaman yer var. Mal mıyız biz amına? Emre yine şanslısın lan amına koyayım. Aydın Cemre yazmış herhalde. Demre diye bir şey yok. Tamam. Ayla Ehlil altına. Hazır eline almışken yaz oraya bir sürü.
Ayla.
Ehlil.
O.
E H L I L.
G.
İ'nin üstüne nokta koyacaksın mı? <laughs> Tamam.
Koymayacaktım.
He. Tamam söylüyorum. Abi oradayken yaz Emre 2-3 tane daha.
Evet.
Kadir Şahin. Ahmet Özer.
Tamamen random arkadaşlar yani. Hiç öyle özel.
Ahmet Özer.
Hiç özellikle seçmiyorum. Şu an karşıma çıkanları söylüyorum.
Vay el arayı bir tanesini bitirdim. Vay!
Birisi yazmış ki abi bana şunu yazar mısın? Mami bir deterjan markası değildir. Saçmalama kardeşim. Bunu yazamayız, okey.
<laughs> Ne Mami bir.
Deterjan markası değildir.
Telefon durdur. Nasıl?
Can Aşıroğlu'nu yazdık değil mi biz?
Olabilir.
Niye kanka?
Can Aşıroğlu'yu yazdık biz herhalde ya. Can Öz yazdık.
Hatırlamıyorum lan.
Biz Can Öz yazdık lan. Yok lan Can Öz yazdık işte o. Ha şunu yazacağız ya. 50 kere yazdı bana. Bu İngilizce ama bak şu.
Tamam yazayım.
Yaz.
Tamam.
Kötü bir şey mi?
Yok.
Soul Sendrom.
Of.
Bu var ya çok iyi harbiden. Soul Sendrom.
Dur dur. Sonucunu göster. Ha tamam.
Adam çok güzel yazıyor lan. Adam bunu eskiden yapıyor. Yapmıyorum diyordu da bak adam ustası.
Yalancı lan bu ipne var ya şey yapıyormuş hep amına.
Adam şey lan.
Yavaş.
Subway Surfers'taki kaçan o isim <laughs> olan bu lan.
Heh.
Dik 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 dik.
Emre son bir tane daha yaz sonra uzaktan çekelim.
Aynen.
Serkan Göz. Göz yaz sen direkt. Son söyleyeceğim devam. Açanlar.
Bir daha mı yazayım?
Aynen devam.
Göz açanlar.
Göz açanlar işte aynen devam.
Ya da buna devam mı?
Ya.
Bu olmadı.
Olsun güzel oldu korkma sen. Uzun isim çünkü. Hadi lan Hilal'i de yazalım lan.
Hadi.
Bir de.
Hilal Bozoğlu.
Hilal?
Bozoğlu. Ver şunu bir tane de ben yazayım. Yoruldu bu amına. Arkadaşlar burada bilerek çok yazıyoruz çünkü burada isim yazılabiliyor biliyorsunuz. Yazılmayan bir yerde geçen olmuştu, yazamamıştık. Burada telafi ediyoruz sizin için. Buradan nasıl yazdın lan sen onu?
Bir dakika ben şöyle geçeyim de seni daha iyi çekeyim.
Heh.
Ne yazdın kanka?
Ya beni sal be. Okunmuyor mu?
Yaser Azral.
Aynen.
Azrak.
Burada yer kalmadı arkadaşlar. Eğer ileride başka bir yer bulsam orada da 2-3 tane yazarım. Biraz devam edelim.
Emre sen şu duvardakilerini çeksene bir ya.
Yine de iyi lan burası. Yani video için
Tabii lan deli misin?
O nerede? Ya bir boş duvar var mı ya? Bir iki tane daha yazacağım bir şey. Hatta Mustafa al sen yaz. Söyleyeceğim şimdi sana. Ha, burası son ama burada yazacağım.
Bir de oraya yazalım.
Olur. Bir tane Özge Sart. Özge Sart kanka. Özür dileriz Özge, sorry. <laughs>
Ne Özgü mü?
Özge E Sart. İstersen Sart'ı altına yaz, oraya sığmaz.
S-A-R-T mi?
Aynen.
Kanka siz nasıl ama böyle şey yazıyorsunuz? Benimki böyle çok çirkin çıkıyor oğlum. Sizinki böyle çok küçük, benimki böyle ayı.
Ya oğlum ya her şeyi de söylersek ya biz ne yiyeceğiz amına koyayım ekmek ya.
Benimki ayı gibi amına koyayım.
<laughs> Bazı şeyler de bize kal.
Baksana ayı gibi oldu amına koyayım.
Ya birisi yazmış ya. Abi lütfen benim ismini yazarsın, Mustafa yazmasın <laughs> diye.
Oğlum harbiden yazmışsın, şuna bak amına koyayım. Neyse bu okunuyor galiba ya.
Ya Sedat Ulutaş'ı yazalım ya.
Ne?
Kandırdın beni demiş. Kandırmadım ama.
İsmi ne?
Ha.
Sen de onu yazamazsın, çok zor.
Vay biz de deriniz.
Oha.
Sorry. Burada. Şuraya
Nasıl delfin yayın.
Ya.
Sedat Ulutaş, bir de Enes Alagöz. Bu da Enes kardeşimize gelsin.
Vallahi ışık geliyor. Bir dakika bir dakika. Kapat.
Tren geliyor, tren geliyor.
Tren şu taraftan gelecek ama bu taraftan gelecek.
Hangi taraftan?
Benim tarafım. Bize var ya bir çarpsa anasını <laughs> gördük kuracağız. Enes Alagöz. Enes'ciğim gördüğün gibi tren geldi. Acele ediyoruz o yüzden. Kusura bakma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir videonun daha sonuna geldik. Size tren raylarını gösterdik. Tren garı, yani ne deniyor bunlara? Vagonları gösterdik. İçinde aşırı değerli bir şey yoktu ama çok güzeldi. Ben burada çok keyif aldım. Sence?
İyiydi ya. Gerçekten güzeldi.
İyiydi değil mi?
Güzel isimler yazdık.
Bir sürü isim yazdık bu videoda. 10 kişi falan yazmışızdır, belki de fazla. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz arkadaşlar. İsminizin yazılmasını istiyorsanız videonun altına yorum atabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Ciao.